Ben hayatımda son dönemde bu kadar kötü bir Fenerbahçe görmedim ve rakip Kasımpaşa on kişiyken. Bugün son vuruşları iyi olsa var ya maçı Kasımpaşa kazanıyordu, kazanıyordu.
Aynen öyle.
Bak gerçekten kazanıyordu. Bu Fenerbahçeli futbolcular artık bir aynaya baksınlar. Taraftar bizi ıslıklıyor, titriyoruz, oynayamıyoruz. Bırakın buraları. Fenerbahçe takımında başarısız oldun mu? Büyük takımda başarısız oldun mu? Kötü oynadın mı ıslıklanırsın. Siz bilmiyorsunuz mu buralardaki beklentilerin ne olduğunu? Yıllardır şampiyon olmuyor. Gitti. Fenerbahçe taraftarlar farkında mısınız bilmiyorum. Konsantrasyon bugün başkan değişimiydi, değişti. Ama lig gitti, lig.
Onun futbolcu futbolcularla ne alakası var onun, değil mi yani?
Galatasaray'la nasıl kapatacaksın şimdi yenerse yarın altı puanı? Karşılıklı da oynayacaksın. Seni de yendi. Nasıl kapatacaksın? doksan dokuz aldın, yüz iki aldı. Beşiktaş yarışta yok. Fenerbahçe bugün bence yarışta. Yarın akşam maç sonunda yarıştan koptu kopmadığı konuşacağız. Bak geçen sene sadece bir tane mağlubiyet almış Galatasaray'ın bu Şampiyonlar Ligi'nde istediği kadar beş yese şimdi bunun dönüşünde yarın akşam nasıl oynayacak üç puan almak için? Bu fırsatı kaçıracak mı? Bakacağız, onu göreceğiz.
Evet.